Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2026 yılı Ticaret Bakanlığı bütçesi üzerine söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakan, milletin kürsüsünde gördüğünüz bu pankartı 2002 yılından bugüne 2 milyona yakın, son 10 ayda 83.300 esnafın ekmek teknesi kapatmak zorunda kaldığını, UYAP verilerine göre 2025 yılında 25 milyona yakın ve iflas dosyası olduğunu, kredi kartı ve kredi borçlarının 261 milyar seviyesine geldiğini, esnafın borç batağı içerisinde bulunduğunu belki fark edersiniz, önlem aldınız diye getirdim. Dikkatinize sunarım. Adana'da, Ankara'da, İstanbul'da, İç Anadolu'nun birçok şehirlerinde nereye giderseniz gidin, ana caddede, bir ara sokakta mutlaka dükkanını kapatmak zorunda kalmış, ticaret hayatını sonlandırmış bir esnaf kardeşimize denk gelirsiniz. Ticaret Bakanlığı'nın 2026 yılı bütçesinde iktidarın esnafı unuttuğunu, belli sermaye sahipleri dışında kimseyi düşünmediği açıkça görülmektedir. Sayın Bakan, bakın lütfen iyi dinleyin. Size ticaretle uğraşan Adanalı bir hemşerimin esnaf kardeşim mektubundan kısa bir alıntı okuyacağım. Eminim ki bu mektuplardan tüm milletvekillerimize her ilden geliyordur. Sayın Vekilim, 27 yıldır aynı dükkanda ekmek parası kazanıyorum. Günlük ciromda 3 ile 4 bin lira arasında. Bunların yarısı da veresiye. Bu ayki 3 faturamın toplamı 29 bin lira. Dükkanın kirasını saymıyorum bile. Devletten teşvik falan istemiyorum. Batmayayım yeter. Bakın Sayın Bakanım, burada esnafın gönderdiği faturalar da burada tek tek hepsi not alınmış. Ama her ay şişkin faturanı ödemek zorunda kalıyor esnafımız. Hazırladığınız bütçede bu duruma bir çare var mı? Maalesef yok. Türkiye ticaret tarihinin en düşük seviyesine yaklaşırken, küçük esnaf kepenk kapatırken siz hala istikrar diyorsunuz. Perakende fiyatları rekor seviyesinde, bazı şehirlerimizde bir kilo kıyma maalesef asgari ücretin %10'una denk geliyor artık. Tedarik zinciri krizde, KOBİ'ler çek ödeyemiyor, iflaslar son 10 yılın zirvesinde. Ama Ticaret Bakanlığı'nın önceliği ihracat makyajı yapmak, ekonomide sanal başarı üretmek için rakamlarla oynamak. Sayın Bakan, bunu hatırlarsınız. Geçmişte maalesef iktidarları yıktı. İyi bilirsiniz. Atmayız, biz esnafa saygılıyız. Bu sembol olmuştu. Esnaf artık yazar kasasını saklayamıyor. Hediye olarak da saklayamıyor. Çünkü durum o kadar çok vahim ki esnaf kasasını hurdacıya götürüyor, evine ekmek götürmek için. İşte ticareti de ekonomiyi de Türkiye'yi de getirdiğiniz durum ortada. Değerli milletvekilleri, 7 yıldır Ticaret Bakanlığı bütçesi üzerine konuşma yapıyorum.
Her sene bakanlığın bütçesindeki rakamları, söz verip yapılmayanları, ticaret hacminin nasıl gerilediğini, İsrail'e yapılan ithalat ve ihracatı, kendi bakanlığına satış yapan bakanları, yandaş şirketin önünü nasıl açıldığını defalarca buradan anlattık. Maalesef ne yazık ki AKP iktidarı bildiğini okumaya devam ediyor. Çok basit bir ekonomi işleyiş size göstermek istiyorum. Bakın, burada Cumhuriyet tarihimizden bugüne kadar tüm gelen iktidarların getirdiği durum AKP'ninki ortada. 2002 yılında Türkiye'de ortalama kira fiyatları 120 liraydı AKP iktidara gelmeden önce. 23 yıllık AKP iktidarına ne oldu? En kötüsü 20 bin lira. Yine 2002 yılında ortalama akaryakıt fiyatı 1 lira 62 kuruştu. 1 lira 62 kuruş. Şimdi kaç lira? 57 lira 63 kuruş. 2002'de çeyrek altın fiyatı neydi? 26 lira. Şimdi kaç lira? 9500 lira. Şimdi sormak istiyorum. Bu basit matematikle hangi esnaf, hangi tüccar, hangi ticaret erbabı ayakta kalabilir? Sayın Bakan, hatırlarsanız geçen sene bu kilidi göstermiştim size. Esnafın ekmek teknesine kilit vurdunuz diye. Bu kilidi kıracak adımlar atmanız gerekir demiştim ama maalesef atamıyorsunuz. AKP'nin kapısına kilit vurduğu anahtarı da ancak Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında gerçekleştirdiğini sözüne veriyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın milletvekilleri, sayın bakanlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Aslında benim bugün yapacağım konuşma sayın bakanların yetki alanında değil ama ilgi alanında. Çünkü bir süreci değerlendirip bölgenin ihtiyaçlarını gündeme getireceğim. Bir süreç yaşıyoruz, terörsüz Türkiye. Bu terörsüz Türkiye sürecine gerek Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak gerek de Elazığ Milletvekili olarak ben sürecin başından belli destek verdim ve partim ve şahıs olarak da kendimize göre değerlerimizi, değerlendirmelerimizi, yorumlarımızı, söylemlerimizi her platformda söylüyoruz. Bu süreci ikiye ayırmak lazım. Bir terörle mücadele var, bir de Kürt sorunun çözümü var. Tabii terörle mücadele ve terör sorunun çözülmesi bir devlet meselesidir ve bunun bir devlet politikası haline dönüşmesi de gayet doğaldır. Ama Kürt meselesinin çözülmesi siyasi bir meseledir. Bu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve siyaset kurumlarının ve hükümetin yetkisi alanında olan bir şeydir. Değerli milletvekilleri, ben 90'lı yıllardan beri bölgede yaşayan ve bölgedeki gelişmeleri çok yakından takip eden birisiyim.
Kürt meselesini ve terör meselesini yalnızca ideolojik söylemlerle, siyasi söylemlerle çözmek mümkün değildir. O bölgenin başka ihtiyaçları da var. Yani bugüne kadar bu kürsüde gündeme getirilmedi. Ben onları gündeme getirmek isterim. Sayın Bakanların da bu konuda gerekli notlarını almalarını kendilerinden rica ederim. Tabii bölge aslında 1990'lı yıllarda köy boşaltmalarıyla birlikte müthiş bir nüfus kaybına uğradı. Yani köylerdeki yaşayan insanlar orada üretim değerlerine katkı verirken, üretici konumundayken yanlış güvenlik politikalarından kaynaklı köyler boşaltıldı ve oradaki üretici köylü büyük şehirlere taşınarak tüketici konumuna geçti. Şimdi bölgenin ihtiyaçları var. Bölgenin ihtiyacı nedir? Ekonomik kalkınma. Yani oradaki her ilin kendine göre kültüründen, sanatından, mimarisinden, tarihinden kaynaklı, doğasından kaynaklı Türkiye'nin sahipleneceği milli değerler var. Bunlarla ilgili her ilin bir modellemesi yapılarak orada yeni istihdam alanlarının yaratılması lazım. Yeni üretim değerlerinin aktif hale getirilmesi lazım. Oradaki ekonominin canlanması lazım. Yalnızca ya Kürt meselesini siyasi bir mesele üzerinden yorumlarsak bölge insanlarının sorunlarını, taleplerini, ihtiyaçlarını da çözemeyiz. Mesela bununla ilgili birkaç örnek vereceğim. Geçmişte Diyarbakır Tıp Fakültesi bölgede en başarılı fakültelerden birisiydi. Hatta Hacettepe ile Cerrahpaşa ile yarışan bir fakülteydi. Sağlık alanında da son derece Diyarbakır gelişmişti. Mesela Diyarbakır bir sağlık merkezi haline getirilebilir. Oradaki tıp fakültesi canlandırılarak, daha aktif hale getirilerek bir sağlık kenti haline getirilebilir. Niye? O bölgedeki hasta Ankara'ya, İstanbul'a, büyük şehirlere tedaviye gitmez. Bingöl'den, Muş'tan, Van'dan, Urfa'dan, her yerden hastalar oraya gidebilir. Örnek Elazığ. Elazığ ulaşım açısından son derece şanslı illerden birisi. Bütün komşu illeriyle duble yol bağlantısı var. İki tane havaalanı pistimiz var. Demir yolumuz var. Elazığ mesela bir lojistik merkez haline getirilebilir. Ve depreme dirençli bir kent halinde olan Elazığ aslında güvenlik sanayisinin ve kimya sanayisinin deprem bölgedeki riskli bölgelerdeki sanayilerin de merkezi olabilir. Mesela bölgede turizm canlandırılabilir. Tunceli doğa turizmi, Mardin kültür turizmi. Bunun gibi o bölgede birçok anlamda Erzurum kış turizmi. Yani her ilin kendine göre model oluşturabilecek özellikleri ve değerleri var. Yani meseleyi yalnızca siyasal değerlendirmeyle değil, aynı zamanda oradaki gençlerin hayata tutunabilmesi için, oradaki insanların yaşama tutunabilmesi için istihdam alanları yaratmak lazım. Oradaki insanları yaşamla sorumluluk içerisinde üretime dahil etmek lazım. Bunlar çözüldüğü zaman bu mesele ancak çözülmüş olabilir. Meseleyi yalnızca Meseleyi yalnızca özgürlükler alanında değerlendirir, cezaevindeki infaz şartları olarak değerlendirirsek sonuç alamayız. Meseleyi bir bütün olarak görüp meseleyi bir bütün olarak değerlendirmeliyiz. Ve bu süreçte de herkesin terörsüz Türkiye sürecinde toplumun 85 milyonun hassasiyetine dikkat etmesi lazım. Doğal olarak orada acılar yaşandı. Doğuda da yaşandı, batıda da yaşandı. Doğudaki ana evladını kaybetti, batıdaki ana evladını şehit verdi. Bu hassasiyetlere de önem göstererek bu sürecin hem bir devlet meselesi, hem bir hükümet meselesi, hem siyasi bir mesele olarak değerlendirilmesini bilgilerinize sunar.